Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Bugün konu başlığımız iki bin yirmi iki yılında, yani geçen haftalarda gerçekleşen Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla sözleşmeli alımları e, başladı. iki bin yirmi iki yılının ilk sözleşmeli alımları geçen hafta Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri aracılığıyla başladı arkadaşlar. Bugün birçok kişinin bazı bir takım soruları olmuş ve bizler de bu soruyu toplayıp video halinde çekmek istedik. E, atıyorum e, bu alımda on bin e, kontenjan olacak arkadaşlar. Diyelim ki on bin tane sözleşmeli ar-, sözleşmeli er alım ihtiyacı olacak ve alım e, sayısı, başvuru sayısı on beş bin veya yirmi bin. E, tabii ki bu süreçte ön başvurusu onaylanmayan e, bir takım adaylar da olacak. Bu adaylar ne koşulda ne süreçte değerlenecek? Ee, biz bunları dile getirmek istedik. Atıyorum kardeşimiz diyor ki abicim ben başvurumu yaptım. Çağrılmama gibi bir ihtimalim var mı? Var kardeşim tabii ki. Hiçbir şeyin garantisi yoktur arkadaşlar. Şimdi e, başvuru yaparken sizler zaten görüyorsunuz. Başvuru yaparken sizlerden istenilen e, kendi isminiz, soy isminiz, ortaokul veya ilköğretim veya lise mezunu veya üniversite mezunu olduğunuzu dile getirmek için orada eğitim seviyesini güncellemeniz lazım arkadaşlar. Öncelikle kesinlikle e, sizler eğitim seviyesini güncellemediğiniz zaman bu ön başvurunun onaylanmayacağının bir işaretidir arkadaşlar. Ortaokul mezunuymuşsunuz. Ortaokul mezunuysanız orada okuduğunuz okulu, e, diplomanız da varsa girin arkadaşlar. Daha sağlıklı olur. E-Devlet yoluyla da zaten bu e, çapraz bağ olarak e, karşınıza çıkabiliyor zaten. Ve özellikle arkadaşlar başvuru sürecindeyken e, başvuru yaparken numaranızı S M S yoluyla e, güncelleyin arkadaşlar. Aktif bir kullandığınız numara varsa veya kullanmıyorsanız, telefonunuz yoksa ailenizden e, birisinin numarasını güncelle, e, birisinin numarasını ekleyin sitesine, siteye arkadaşlar. İşte bu e, başvuru sürecindeyken arkadaşlar kesinlikle e, eksik bir şey doldurmayın. Orada sizin eğitim seviyeniz, boyunuz, kilonuz, ondan sonra e, dediğimiz gibi numara güncelleme işleri, eğitim seviyesini güncelleme gibi bu durumlar olmazsa ön başvuruda bir e, anormallik bir durum gerçekleşiyor ve bu e, sizlerin başvuru sürecindeyken yaptığınız bir hatadan dolayı çağrılmama gibi bir durum olasılığı oluyor arkadaşlar. E, atıyorum <clears throat> iki bin yirmi bir yılının ikinci alımında e, birçok kişi başvuru yaptı, alım kapandı, açıldı, kapandı, açıldı. Ortalama on bin sözleşmeler alımı olduysa on beş bin sözleş-, sözleşmeli er başvurusu oldu. beş bin kişi de boşta kaldı. Bu kardeşlerimiz e, tabii ki herkes dört dörtlük girip de çağrılmama gibi yine bir durum olabiliyor. Bir havuz sistemi var arkadaşlar. Sizler mesela e, başvuru yapıyorsunuz ve kavanozun içine atıyorsunuz. Kendi kuranızı atıyorsunuz. Ve bu havuz dolduğu zaman arkadaşlar bir kavanoz düşünün. Bu havuz dolduğu zaman artık o havuzun dışına atıyorsunuz. E, ve bu da bir çağrılmama gibi bir olasılıktır arkadaşlar. Sizlerin e, amacı Alımı e, alım olduğu zaman bu alımı erken bir şekilde başvuruyu yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela ocağın ilk haftalarında başladı. Yaklaşık bir hafta sürdü. İlk gün başvuranla sonuncu gün başvuran bir olmuyor arkadaşlar. Emin olun yani bir tutulmuyor. İlk gün başvuru yapan havuz sistemi gibi kavanozun içine atıyor adam kurasını ve son gün başvuru yapan kardeşim artık havuz taşmış, kavanoza atamıyor, dışarıya sarkıp düşüyor. Bu adam mesela ön, baş, ön başvurusu onaylanmıyor. Diyor ki kardeşim ben dediğini yaptım. Eğitim seviyesini güncelledim. E, e, yaşımızı, boyumuzu, kilomuzu, numaramızı güncelledik. Biz niye çağrılmadık? Kardeşim ilk başvuranla son başvuran bir tutulmuyor. Dediğimiz gibi bir havuz sistemi var. Sen o havuza kendini aş, aşı, aşılmış bir şekilde dışarı atarsan bu bir olumsuz bir durumdur kardeşim. Dediğimiz gibi bu gibi başvurularda erken başvurmak gerçekten çok önemli bir sıralama sıralamaya girmenin bir işaretidir arkadaşlar. Sizler bunu harfiyen yerine getirdiyseniz, eğitim seviyesini, numaranızı, kilonuzu, boyunuzu eksiksiz bir şekilde girdiyseniz yani yüzde doksan ihtimalle çağrılma olasılığınız çok yüksek arkadaşlar. Ama sizler eksik bir başvuru yaparken eksik bilginin bir ön başvuru olmama ihtimali de bir söz konusudur arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Kanalımıza da abone olan her kardeşime içtenlikle teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.